<laughs> Son mesajı gördüm. Bir şey çocukları yazmıştı, anlayamadım.
Allah Allah.
Melek sigara içiyor. Biz de yeni yıla gireceğiz de. Burada değil yani, nerede ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Bahçeli'de Meleğin eski sevgilisiyle geldiği yere beni getirdi ya. Ayıp ayıp. Şaka şaka, ben sevgilisi değilim.
Evet, öyle oldu.
Abart. Vallahi abartmıyorum ama ya.
Kendi kendine.
<laughs> Sen niye iki kişi gibi kendine kuruluyorsun?
Emir ne atıyordu? Nisa'nın bir sıkıntısı. Neydi lan o?
Nisa'nın adını koyamadığım bir sıkıntısı mı vardı? Neydi ya?
Öyle bir şey.
Bu Nisa'da adını koyamadığım bir sıkıntı var mı?
Nisa'da adı konulamayan bir sıkıntı.
Teşhis edilemeyen miydi?
Öyle bir
Ha, öyle bir şeydi. Ulan Emir. Ulan Noel Baba. Öyle. Hadi bay. Üfle bize. Üfle üfle, öyle kapatayım.
Üfleyeyim.
Evet, dumanın içinde kaybedeceğim şimdi.